Evet değerli izleyiciler, bugün 20. gün. 16. günde bakmıştık. Bugün 20. gün. Evet, bakalım. Şimdi şöyle gösterelim. 1, 2, 2 tane görebiliyorum. Evet, 3, 4 tane var. Evet, 4 tane dökmüş şu anda. Demek ki ilaç etkisini gösterdi. Varroa kalmadı aramızda. Şimdi bakımlarını yapıp oksalik asitini uygulayacağız birkaç gün sonra. Birkaç kovanım daha var polen tuzaklı, onlara da bakacağım. Bu aramızda da bayağı dökülmüş. Gerçi biz buna hiç bakmamıştık. Bayağı dökmüş. Bir tane de peçete bıraktığımız vardı geçenlerde. Evet, bunda da 1, 2, 2, 3 tane de bunda dökülmüş. Demek oluyor ki ilaç etkisini gösterdi. Faydasını gördük. Varroa dökülmüyor artık. 2 kür yeterli. Arımızı bayağı temizledi. Bahara güzel arılarla çıkmak dileğiyle. Birkaç gün sonra da oksalik asiti uygulayacağız. İşlemlerimizi, kışlık işlemlerimizi yapacağız. Ve bahar hazırlıklarına artık kıştan sonra güçlü bir şekilde gireceğimize inanıyorum. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.